Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yorumlarda görüyordum arkadaşlar böyle YouTube'da nasıl geliştin, 2 ay içerisinde nasıl böyle 2000 abone oldun, ne yaptın da böyle seri seri geliştin. Baya bir çok gördüm arkadaşlar yani bunları yazanları. Gençler bugün sizlerle birlikte nasıl geliştim, yani nasıl bu kadar hızlı bir şekilde abone artışım oldu bunu anlatacağım. Tam tamına 2 ay içerisinde 2000 aboneye devirdim arkadaşlar. Bu hepinizin sayesinde, yani beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar YouTube'da nasıl gelişilir, yani nasıl böyle büyülür bir anda anlatacağım hepsini teker teker size. Yani ben de fazla bir şey bilmiyorum ama bildiklerimi size aktaracağım. Siz de yaparsanız rahat şekilde bir gelişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle diyeyim ben size. Bir tane branşınızı belirliyorsunuz. Ya oyun kanalı olacaksınız ya da eğlence kanalı olacaksınız. Benim branşım eğlence olduğu için şöyle anlatayım ben size. İlk önce eğlence olarak. Gençler ne yapıyorsunuz? İlk önce kanal adını belirliyorsunuz. Ya adını soyadınız. Genellikle ad soyad kullanılır. Adını soyadınız kanalı, herkesin bir tane kişisel kanalı vardır zaten. Arkadaşlar ilk olarak bir tane kanal fotoğrafı, bir de kapak fotoğrafı yapmanız lazım. Böyle güzel bir şekilde böyle Facebook üzerinden yaptırabilirsiniz. Şimdi gençler şöyle diyeyim ben size. Böyle trend üzerinden veya kendi içerikleriniz üzerinden gitmeniz lazım. Genellikle siz içeriklerinizi üretirseniz, dikkat çekerse izlenirsiniz zaten. O videoyu arkadaşlar tam tamına 10 kişi izlese bile o videoyu atacaksınız gençler. Öyle diyeyim ben size. Böyle izlene izlene 10 izlene 20, 30, 40, 50 böyle izlene izlene o bir anda artışı yapacaksınız. En az günde bir tane video atmalısınız arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size, her gün bir tane ata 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 millet böyle aktifliği toplayacaksınız. Böyle seri bir şekilde aktifliği böyle herkes bir anda bildirim geldi mi direkt aboneliği, yani abonelikleri olduğu için direkt anında videonuza gelecek arkadaşlar. Böyle dikkat çekici şey yapmalısınız. Böyle içeriklerinizi sağlam tutarsanız gençler çok seri bir şekilde YouTube'da gelişeceğinize inanıyorum. Böyle gençler bir anda nasıl diyeyim ben size, böyle video atıyorsunuz diyelim. Hiç izlenmiyor. 10 izleniyor, 100 izleniyor, 200 izleniyor, izlenmiyor diyelim arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Hiç bıkmadan videonuzu atacaksınız gençler. Sabır gerektiriyor bu iş. Ben ilk başladığımda arkadaşlar 100 izleniyordum, 50 izleniyordum ama atıyordum. Şu anda 500'e çıktı, 1000'e çıktı. Böyle yavaş yavaş artışa geçtim arkadaşlar. Siz de hiç bıkmadan böyle yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar en önemli olan template, yani küçük resimlerinizi şöyle dikkat çekici. Bir de arkadaşlar videolarınıza video başlıklarında ilgi çekecek bir şey yapmalısınız. Clickbait olmadan mesela nasıl diyelim, bir tane oyun oynuyorsunuz diyelim. Bu oyunun başlığını yapacaksınız ama clickbait olmadan güzel bir başlık yapabilirsiniz. Önemli olan da arkadaşlar videonun açıklama kısmı. Açıklama kısmında böyle güzel şeyler yazarak ne bileyim izleyiciyi kendinize çekebilirsiniz. Bakalım başka ne kaldı gençler.
Şöyle dediğim gibi video atıyorsunuz, hiç izlenmiyor diyorum. 50 izleniyor, 100 izleniyor. Gençler ne yapıyorsunuz? Hiç pes etmiyorsunuz. Yani nasıl diyelim, YouTube böyle sizi deniyor arkadaşlar. Deniyor dediğim sabrınızı deniyor böyle. 50 izleniyor, 100 izleniyor. Bir anda bir patlıyorsunuz arkadaşlar. 1000, 2000. Yani bunu ben yaşadım. 50 izleniyordum, 100 izleniyordum. Hiç pes etmeden direkt videonuzu çekeceksiniz. Böyle izleneceksiniz yani hiç sıkıntı yapmayın. Hiç yani izlenmiyor diye YouTube'u bırakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi başlıklarınızı güzel yaparsanız, bakın arkadaşlar ben gece uyumadığımı biliyorum içerik düşündüm diye. Yani içerik düşüneceksiniz. Güzel bir içerik oluyor. Direkt çekiyorsunuz onu. Tutuyor zaten. Direkt böyle çekip büyüyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi küçük resimlerde biraz daha arkadaşlar nasıl diyeyim ben size, Photoshop CS6'yı kullanın. En rahat onda küçük resim yapılıyor. Bunu öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Küçük resimleri de yaptım mı zaten bir de video içerik, bir de arkadaşlar başlık. Bunları yaptım mı tamamdır. Sürekli her gün bir saat belirleyin kendinize. Videoda belirtin bu saatte video var diye. Bir de videolarda bildirimlerinizi açmalarını söyleyin arkadaşlar. Mesela diyelim 18.00'da video açacaksınız. Böyle diyeceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Her gün 18.00'da bir tane video atıyorum. Pusuda kalmayı falan unutmayın. Böyle işte arkadaşlar derseniz millet o saatte sen video atar atmaz direkt gelir kanalına. Seri bir şekilde büyüyebilirsiniz. Yani hiç pes etmeden 50 izlenseniz 100 izlenseniz de gelişeceksiniz. Ben 2 ay içinde yorumlarda çok gördüm. Abi çok yani bir anda artış yaptım. Millet o kadar uğraşıyor 1000 aboneye gelemiyor diye. Gençler şöyle diyeyim ben size. Her gün bir tane video attım arkadaşlar. Her gün pes etmeden 50 izlendi, 100 izlendi. Yine attım ben o videoyu. Beni destekleyen herkese bu arada tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. 50 izlensen de 100 izlensen de yine attım o videoyu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani geliştik şu an 2000 abone. Umarım devamı gelecek. Şu anda geliyor zaten, bayağı bir artışımız oluyor yavaş yavaş. Şimdi gençler oyun branşından bahsedeyim ben size. Tekrar bu da eğlence gibi arkadaşlar. Oyun kanalı diyelim. Buranın adını soyadınız, yani adınızı soyadınızı yapabilirsiniz kanalın adını oyun kanalından yani. Gençler oyun kanalısınız, bir tane takma ad bulabilirsiniz veya direkt kendi adını soyadınız. Bunda da gençler böyle güzel oyunları böyle mesela CSGO, GTA 5 bunları çekerseniz rahatlıkla izlenebilirsiniz. Dediğim gibi küçük resim, template önemli. Bir de video başlığınızı iyi yaparsanız rahatlıkla gelişebilirsiniz. Her gün bak arkadaşlar bu dediğimi sakın unutmayın. Her gün bir tane video atmanız şart veya 2 günde bir, ama sakın 3 günde biri taşımayın. Millet bekler arkadaşlar. Siz yani kendinizi sevdirirseniz izleyicilere böyle herkes o anda direkt video atar atmaz direkt gelir izler arkadaşlar size. Yani diyeceklerim bu kadar. Her gün bir tane video atın. Küçük resimlerinizi sağlam tutun. Hiç pes etmeyin arkadaşlar. Umarım gelişeceksiniz diyorum.
Başka söylediklerim kalmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar umarım yani siz de gelişeceksiniz. Sakın ama sakın pes etmeyin. Her gün bir tane video atacaksınız. Küçük resimlerinizi sağlam bir şekilde yapacaksınız. Photoshop CS6'yı öğrenin. Güzel küçük resimler yaparak izleyicilere kendinizi çekeceksiniz arkadaşlar. Umarım gelişeceksin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.
Oh my God.